Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Şimdi e, son bölümü çekip e, Netex ile nasıl performans analizini kabaca nasıl yaparız, temel ayarları göstermiş olacağız. E, şimdi şöyle beşinci bölüme tıkladığım zaman beşinci bölümde analiz var. Ben arka plandaki modelimi birazcık çözdüm. E, açıkçası tam da çözmedim. yüzde yirmi beşlerde falan bıraktım. E, çok sonuna kadar çözmedim depremleri yani. yüzde yirmi beş kırk o ara altı tane deprem çözdüm. Şimdi analizde de bizim iki tür şeyimiz var. Ben şu an time history dediğimiz bu zaman tanım alanındaki fonksiyon yani onlardan çözdüm ama siz itme analizi pushover fonksiyonunu da tanımlayabilirsiniz. Yalnız bu bildiğiniz gibi itmede bazı şartların sağlanması gerekiyor. Bu da biraz tüm yapılar için pek mümkün değil. Daha basit yapılar için mümkün ama bu zaman tanım alanında da on beş çifti deprem tanımlıyoruz. Bu şekilde çözüyoruz. Sonuçların alınması, bu sonuçları bizim elemanlarımızın dönmelerini şekil on beş birdeki şu grafiklerde hangi alanda kaldığını bulmaya çalışıyoruz. Biz şu an şu <clears throat> koyu tonlarla yazılan sınırlı hasar, kontrollü hasar ve işte göçmenin önlenmesi sınırlarını hesapladık her bir eleman için. Şimdi analiz sonucu oluşan e, elemanlardaki değişimlerde, yani şekil değiştirmelerin e, hangi bölgeye düştüğünü e, tespit edeceğiz. Şimdi burada da yine rapor kısmı var. Onu da e, göstereceğim. Şimdi Netex'e geldim. Şurada e, şu modellemeyi daha önce gördük. Şimdi sonuç alma kısmı var. <clears throat> Sonuç alma kısmında bakın şurada e, hangi sonuçları almak istiyorsak onlar var. E, burada işte kolon dönme sonuçları, kolon kesme, kiriş dönme, kiriş kesme, perde şekil değiştirme, perde kesme ve göreli kat öteleme sonuçlarını alabiliyoruz. Burada hangi e, case'i seçmek istiyorsak, mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Ben hepsini seçtim buraya. E, <clears throat> şimdi e, rapor sonuçlu verileri al dediğim zaman e, benim şurada seçtiğim Excel'deki e, veri tabanını güncelleyecek. Bunun kapalı olmasına dikkat edin. Şimdi sonuçları al dedim. Beni direktmen hata konsolu, mesaj konsoluna yönlendirdi. Şimdi burada bana e, işte diyor ki kolon ve kiriş plastik dönme verileri ETABS'tan okunuyor. Team e, case'de mesela T H iki adlı e, case için başlangıç zamanım diyor ki on altı yirmide başladım. Şimdi yüzde yirmi, yüzde kırklara kadar çözdüğüm için biraz hızlı çekmesini, çekeceğini düşünüyorum. Mesela bunu on dört saniyede çekmiş bu şeyi, depremi. Sonra T ikiye geçti. Total bir sürede en aşağıda veriyor. Şimdi bunların hepsini böyle kolon kiriş dönmeleri için yapacak. Daha sonradan kesmeler için, daha sonra perde şekil değiştirme için, daha sonra göreli kat ötelemeleri için. Bunların hepsi bittiği zaman ben e, videoyu devam ettireceğim. Şimdilik durduruyorum videoyu.
Evet arkadaşlar, şimdi e, veri çekme işleminin de sonuna geldik. Şimdi şöyle göstereyim yukarıdan ben. Şimdi yukarıda e, gördüğümüz gibi kolon ve kirişlerin e, plastik dönmeleri için verileri çekmiş. Burada her bir e, depremin ne kadar sürdüğü yazıyor. Depremler dediğim gibi bazısı yüzde yirmi beşine, bazısı yüzde ellisine falan kırk beşlerine geldi. Dolayısıyla bazısını e, uzun bir zaman gerekiyor. Bazısını hemen çekiyor. Şimdi kesme verilerinde e, dikkatimi çeken bir şey oldu. Burada genellikle bir dakikayı aşmıyor ama bir dakika yirmi iki saniye olan var. Bazı mesela kesmede yedi dakika kırk dakikalar gördüm az önce ama ortalama yedi dakikada çekmiş. Şurada bir iki saat elli dört dakika neyse bu artık T üç, bunu bilmiyorum. Ee, bu şekilde çekti verilerimi. Şimdi Excel'imi açıyorum. Ee, database'imi. Şimdi bakın kolonların dönme değerleri buraya geldi. Hangi e, grafikte nereye düşüyorsa şu e, gösterdiğim grafikte e, işte belirgin hasara düşmüş mesela bir tanesi. E, şu şekilde e, bu şekilde kolonlarım geldi. Yine e, kiriş dönme limitlerime bakıyorum. Mesela kirişlerimde e, göçen kirişlerim var. Yani ileri hasar bölgesinde olan var. Göçme bölgesinde olan var mı bilmiyorum. Var. Göçme bölgesi de var. Bu şekilde e, geldi. Kolon kesmelerine bakıyorum. E, genellikle sünek. Bu F R P sargısı. F R P kullanmadığımız için yok bu. E, T S beş yüze göre bir kesme hesabı. Yine kiriş kesmelerime bakıyorum. Kirişlerde bir tane, hatta birden fazla. Kirişlerde biraz sünek e, kirişlerim varmış. Zaten dönmelerden belli. Perdelerime bakıyorum. Perdelerim genellikle sınırlı hasarda kalmış. E, yani e, çok bir şey olmamış perdelerde. Perde kesmelerime bakıyorum. E, perde kesmelerimde de bir, bir iki tane bir tane gevrek var. Şimdi bunlar bitti. Yani Netex'te e, performans hesabı bu kadar <laughs> açıkçası. Şimdi hemen raporu da göstereyim. Şu bunu kaydedeyim mesela. Şu değerleri kaydettim. Geldim rapor kısmına. Şurada rapor oluşturma var. Ee, burada mesela hangi raporları istiyorsam bunları seçtim. Şu verileri eklemeyi seçmeyeceğim. Biraz uzun sürebilir onlar. Şimdi şunları kaldırayım. Veri tablolarını eklemesin. Ee, şöyle hemen bir rapor oluştur diyeyim. Nereye kaydet? Yine masa üstünde e, Netex test, test diyelim. Rapor diye kaydet mesela. Şu an rapor oluşturuyor. Burada yazıyor. E, bunu bunu yapıyorum diye.
E, şimdi bunları yazıyor. Raporu oldukça hızlı oluşturacak. Excel'e göre oluşturduğu için Excel'i siz güncellediğiniz takdirde e, raporu da güncelleyecek otomatik olarak. E, rapor oluştur dediğiniz takdirde. E, verileri eklemek uzun süreceği için şu an eklemiyorum ama bunları da böyle formatlanmış bir şekilde ekliyor. Evet, raporumu oluşturdu. Raporumu e, bir taslak oluşturuyor. Yani ben, nihai rapor değil bu. Ben kullanıcıya vereceğim nihai rapor değil. Sadece benim yapmam gereken hesapları, tabloları, şekilleri bu yapıyor. Ben alıp kendi raporuma koyacağım bunları. Burada katlara göre dağılım, hasar dağılım adetlerini vermiş kolonlarda. Belirgin hasarda iki tane varmış. İşte bunların yüzde kaçı oradaymış onu göstermiş. Burada da yine kolonların e, dönme değerlerini, plastik dönme oranını, değerlerini demeyeyim, oranını e, vermiş. Bu şekilde her bir katta bunlar verilmiş. Bakın birazcık çıkanlar var. Böyle. Bu da kirişlerimin, şey kolonlarımın kesme dağılımları. Gevrek, sünek olarak sınıflandırmış burada. Yine kesme değerleri ve e, kapasitelerini göstermiş burada. Bu da kirişlerimin değerleri. Burada mesela bazı kirişlerim çok fazla dönmüş. İşte atıyorum boşta olan kirişlerim var, uçları. Onlara ben şey atamadım. E, release atamadım. Yani dolayısıyla bunları böyle grafiği yamultmuyor. Bu, bunu beş yüz metre çıkarmıyor yani. Bunu belli bir yerde kesiyor. yüzde yirmi beşini kesiyor. Grafik de anlamlı oluyor. Kirişlerin değerleri bu şekilde. Ee, genel olarak bu, bu arada otuz kiriş gösteriyor her bir tabloda. Mesela burada gördüğünüz gibi e, grafiği iç içe sokmuyor. Güzel grafikler oluşturuyor. Yine e, kiriş kesme adet hasar dağılımlarını vermiş. E, bu şekilde kiriş kesmelerini de göstermiş. Şimdi geleyim. Burada da perde kesmelerini göstermiş. E, perde kesmeleri değil, affedersiniz. Bunlar perde birim şekil değiştirme hasar dağılımları. Şurada da e, üst taraf e, donatının uzaması, e, alt tarafta betonun kısalması, o yüzde olarak sınırlarını göstermiş. Burada çok küçük oynamalar olmuş. Yine perde kesmelerini de bu şekilde gösteriyor. Her bir piyerin katlardaki durumunu gösteriyor. Ee, en sonunda da göreli kat ötelemelerimi göstermiş olması lazım. Evet, burada da şöyle bunu biraz küçülteyim. Üst sayfaya gelsin. Bakın her bir depremde benim göreli kat ötelememin ne olduğunu, şu siyah çizgi, şurada zaten lejantı var, ortalama e, maksimumu, e, kırmızıda ortalama minimumu yazıyor. E, bu şekilde oluşturuyor. Yani performans analizimiz bitti arkadaşlar. E, Netex ile e, performans analizi bu kadar yani. Sadece e, Veriyi çekme süresini bekliyoruz. Başka hiçbir şey hemen hemen donatı girme dışında yapmıyoruz. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, ayrıca Netex'te bazı yardımcı araçlar var. E, veri çekme kısmı mesela istediğimiz bir tabloyu çekebiliriz. Yani kullanıcı istiyorsa. E, bunlar da e, kullandıkça göreceksiniz zaten. Join Drift alıp buraya atarsanız bunu C S V ya da Excel formatında alabiliyoruz. Yine tiplendirme var, malzeme tanımlama vesaire var. Bunlarla alakalı belki ileride bir video çeker atarım. Ama sonuç olarak Netex'le performans analizini anlatmış olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.